Umarım çok kıymetli annemizin bu gözyaşlarını bir nebze olsun yargı eliyle ortadan kaldırırız. Tekrar başsağlığı diliyorum efendim sizlere.
Başkanım hoş geldiniz. Ailenin
Aslında başkanım şöyle olsa Erinç Başkanım şöyle gelin arkadaşlar.
Olur.
Başkan, Velat Başkan bir şey yapsın.
Başkanlar anneyle şeyin arasında.
Evet.
Başkanım tekrardan hoş geldiniz. Ailenin bir yıldır süren meşru adalet talebi dün birinci yılını doldurdu.
Başkanlarımı da bu tarafa doğru ben bir alayım.
Ancak bu
Başkanım bir herkes şöyle geçsin. Rahatça konum alsın arkadaşlarımız. Evet, evet. Yapıyoruz şimdi, yapıyoruz şimdi, yapıyoruz şimdi.
anne böyle gelsin.
Evet, başkanım bir açıklama yapsın, sonra biz tekrar şey yaparız.
Ailenin meşru adalet talebi birinci yılını doldurdu. Ancak Şenyaşar ailesinin evindeki ateş bu 4 yıla yakındır sürüyor. Bu adalet talebi meşru bir talep. Dün Emine anne şunu söyledi. Adaleti sadece kendim için istemiyorum, herkes için istiyorum. Bu bir yılda dosyada ne oldu? Hiçbir gelişme olmadı ama adalet nöbetinde bir gelişme oldu. 100 metre adliyenin önünden buraya taşıdılar adalet nöbetini. Tek gelişme bu dosya açısından. Bu haklı ve meşru bir taleptir. İlk buraya ziyaretimizde geldiğimizde de şunu söylemiştik. 123. gündü o gün. Değil 123 gün, 1123 günde sürse bu adaletin meşru bir talep olduğundan her zaman bu talep bizce de meşrudur. Şenyaşar ailesinin her zaman yanında olduğumuzu belirtmiştik. Bugün ilk günden beri bizlerin yanında olan bölge baro başkanlarımız burada. Onlara hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve göreve geldiği ilk gün hiçbir baro ve avukat yalnız, hiçbir yurttaş savunmasız kalmayacak diyen Erinç Sağkan da burada. Kendisine de ayrıca teşekkür ediyorum.
Veriyoruz. Efendim tabii az önce ifade etmeye gayret ettim. Yaklaşık 4 yıl önce işlenen cinayetlerin halen aydınlatılmamış olması üzerine bir yıldır burada bir anne gözlerinin önünde öldürülen, katledilen, linç edilen eşinin, aynı şekilde hastanede öldürülen iki çocuğunun haklarını savunmak için bir yıldır burada yağmurda, çamurda, güneşin altında nöbet tutmak zorunda bırakılıyor. Bu bizim hepimizin ayıbıdır. Hepimizin ayıbıdır.
Gözlerinin önünde çocukları öldürülen bir kadına bunu yaşatmamalıydık. Adaleti tesis etmeliydik ve bir nebze olsun o gözyaşlarını dindirebilmeliydik bugüne kadar. Ancak bir anne çocuklarını öldüren kişiler yargılanabilsin diye bir yıldır burada sesini duyurmaya çalışıyor. Tüm Türkiye'ye sesini duyurmaya çalışıyor ve tek isteği adalet. Adil bir yargılama yapılsın, etkin bir soruşturma yapılsın, sorumlular ortaya çıkarılsın ve yargılansınlar istiyor. Bu talebe kim kayıtsız kalabilir? Buna kim hukuksuz diyebilir? Bu talebin içeriğinden yola çıkarak farklı unsurlarla bu aileyi terörize etmeye çalışmak hangi vicdana sığar? En başta bunu sormamız gerekiyor. Hangi vicdana sığar? Bizler hukukçularız. Her şeyden önce bu ülkedeki yurttaşlara adaletin tesis edildiğini göstermek, onlara inandırmak, onlara bir sorun yaşadıklarında bağımsız bir yargı sistemine güvenebilecekleri duygusunu yaşatmak bizlerin borcudur. Bu borcumuzu yerine getirmek adına bugün buradayız. Ailenin adalet çığlığının tüm Türkiye'de duyulması için bugün buradayız. Bu çığlığın somutlaşarak başsavcılık tarafından etkin bir soruşturmanın yürütülüp kamuoyuyla da gizlilik unsuruna, kısıtlılık unsuruna zarar verilmeyecek noktalarında bir paylaşım ve bilgilendirme yapılması için bugün buradayız. Ve devamında da adaletin tesis edildiğinin, gerçekten bir yargılamayla suçluların cezalandırılmasının tesisi için bugün buradayız. Adaleti elinde sonunda bulacağız ancak bu hanımefendinin burada yaşamak zorunda kaldığı ızdırabı da herhalde hiçbirimiz ne olursa olsun unutmayacağız. Biz bugün burada Türkiye Barolar Birliği olarak, barolarımız olarak bu adalet çığlığına destek vermek, omuz vermek ve bu acıyı paylaştığımızı ifade etmek için bulunduk. Bundan sonraki süreci de etkin şekilde takip etmeye devam edeceğiz. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Aile de bir teşekkür için bir şey yapsın başkanım.
Başkanlarım.
Ziyaretle ilgili.
Bir geniş fotoğraf alabilir miyiz?
Şu geniş alabilir miyiz?
Evet.
Zaten görüntü bitti.
Biraz açılabilir miyiz arkadaşlar?
Açılabilir miyiz?
Birinci yılını geride bırakıyor. Bugün nöbetimizde hukuki destek için Barolar Birliği Başkanı ve bölge baro başkanları aramızda, hepsine teker teker teşekkür ediyoruz. Bizim umudumuz hukuk örgütleridir. Bugün yanımızdalar, herkese teşekkür ediyoruz. Mücadelemiz bir toplumun mücadelesidir. İstediğimiz Şanlıurfa'da açık bir şekilde üstünlerin hukuku uygulanıyor. Şanlıurfa'da üstünlerin hukukunun son bulmasını istiyoruz ve Türkiye Cumhuriyeti'nde mevcut olan Yasaların uygulanmasını istiyoruz. Bir kardeşim 4 yıldır tek kişilik hücrede tutuklu bulunuyor. Eğer adil bir yargılama olsaydı bu kardeşimiz şu an aramızda olacaktır. Burada nöbetimizden tek çağrımız hak, hukuk, adalettir ve bu üç talebimizden vazgeçmeyeceğiz. Herkese teşekkür ediyoruz.
Oylom pakir, oylom her yek dereke ketî.
Ailemi yok ettiler. En azından diyor bu çocuğun tek kişilik hücrede onu bıraksınlar.
Birayê zariyê min kirî wernegirtin. Ne yek bû, ne di bû.
Çocuklarımı hastanede katledenler diyor yakalansın.
Îçî xestexanê tije bû. Ez û Hecî çûn, Hecî ber me Hesin sêrda lêxistin, min xwînê dayiştin, çav sêri firandin.
Eşimle beraber çocuklarımı görmek için hastaneye gittim. Eşim de diyor gözümün önünde bu şekilde yok ettiler.
Wijdan var ra tune, tiştekî zariyê min tune bû, li dikanê xwe bûn.
Ya abla da psikolojik tedavi ilaçları da kullanıyor. Sürekli ağlıyor. Bir an önce diyor, ölmeden önce diyor en azından bu çocuğumu görmek istiyorum.
Bira berî mirinekê kurî xwe bibînim, tenê oda kê day.
Tek hücrede kalıyor. O da tükenmek üzere. Biz de adliye önünde tükeniyoruz.
Vana va fayî çi bû? Va sirf diz bûn, va pir millet kuştine şopê kevin, pir zilmê li Sûricê dikin, zilmê li giya dikin, ê min jî kirine qurbana Sûricê. Ê min hay metay bûn.
Bizi Suruç'ta kurban ettiler. Çocuklarım hiçbir suçu yok.
Kurî min rehîn girtiyê. Bira kurî min berdin, bira ê zarê min kuştî jî gî wernegirtin. Çira gî berdoyne, çira gî serbest digerine.
Çocuklarımı eşimi katledenler dışarıda geziyor. Çocuğum da hücrede 4 yıldır bu şekilde tek kişilik hücrede bulunuyor. Herkes için diyor adalet istiyorum. Sağ olun başkanım. Tamam.
Başkan, aile biliyor değil mi? Hangi baroların burada olduğunu? Şırnak Baro Başkanımız, Adıyaman Baro Başkanımız, Muş Başkanımız, Siirt Başkanımız, Batman Baro Başkanımız, Türkiye Baro Birliği Yönetim Kurulu üyemiz Ali Bayram, Diyarbakır Baro Başkanımız burada, Van Başkanımız burada, Mardin Baro Başkanımız burada.
Mardin yanımızda.
Antep'ten zaten avukatımız Bülent Duran burada. Diğer bölge barolarından avukat arkadaşlarımız da bugün burada sizlere destek vermeye geldiler. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Yani şöyle cepheyi şey yapar.